Herkese merhaba. V P N kelimesini duyduğunuzda aklınıza karmaşık, teknik bir şeyler geliyor olabilir. Ama merak etmeyin, bu bölümde bu konuyu hepimiz için çok daha basit ve anlaşılır bir hale getireceğiz. Dijital güvenliğiniz için bu aracın ne kadar önemli olduğunu birlikte keşfedeceğiz. Hadi başlayalım. Başlamadan önce şöyle bir düşünelim. En son ne zaman bir kafede, otelde ya da havalimanında o bedava Wi-Fi ağlarından birine bağlandınız? Muhtemelen çok yakın bir zamanda. İşte bu çok normal ve masum görünen hareket aslında dijital dünyada bizi bekleyen tehlikelerin başlangıç noktası olabilir. Peki önümüzdeki dakikalarda yol haritamız nasıl olacak? Önce şu güvensiz ağların gizli tehlikelerini bir ortaya çıkaralım. Ardından V P N tam olarak nedir, nasıl bir kalkan görevi görür onu anlayacağız. Sonrasında da bize ne gibi faydaları var onlara bakacağız. Ve tabii ki o meşhur ücretsiz V P N'ler. Onların gerçek bedeline bunu sorgulayacağız. En sonunda da güvenilir bir V P N seçmek için sağlam bir kontrol listesiyle buradan ayrılacağız. O zaman ilk bölümle başlayalım. Dijital dünyanın o pek de farkında olmadığımız gizli tehlikeleri. Yani güvensiz ağların yarattığı o görünmez riskler.
Halka açık bir Wi-Fi ağına bağlanmak, inanın en özel bilgilerinizi kalabalık bir meydanda bağırmaktan pek de farksız değil. Ortadaki adam dediğimiz saldırı türüyle aynı ağa bağlı kötü niyetli birisi sizin internet trafiğinizin arasına girip her şeyi görebilir. Bu da şifreleriniz, kredi kartı bilgileriniz, banka detaylarınız, kısacası en hassas verileriniz için açık bir davetiye demek.
Peki bu korkutucu senaryoya karşı çaresiz miyiz? Elbette hayır. İşte tam bu noktada sahneye V P N, yani sizin dijital kalkanınız çıkıyor. V P N'i şöyle hayal edebilirsiniz. Sizi internette görünmez yapan ve verilerinize dokunulmazlık sağlayan kişisel bir görünmezlik pelerini.
V P N kelimesini gelin birlikte bir açalım. V harfi yani virtual ya da Türkçe karşılığıyla sanal. Bu demek oluyor ki ortada fiziksel bir kablo falan yok. Her şey sizin zaten kullandığınız internet bağlantısı üzerinde yazılımla oluşturulan dijital bir tünel sayesinde gerçekleşiyor.
Gelelim P harfine, yani private, özel. İşte işin sırrı tam da burada. Oluşturulan bu dijital tünelin içindeki bütün verileriniz şifreleniyor. Hem de öyle bir şifreleniyor ki bunu kırılması imkansız bir mühürle kapatılmış bir mektup gibi düşünebilirsiniz. İnternet servis sağlayıcınızdan hackerlara, reklamcılardan devletlere kadar hiç kimse o mektubun içini okuyamaz.
Ve son olarak N, yani network, ağ. Bu teknoloji sizin cihazınızı alıp dünyanın bambaşka bir köşesindeki güvenli bir sunucuya bağlıyor. Bu sayede siz internete sanki o sunucunun bulunduğu yerden, mesela İsviçre'den, Panama'dan ya da Japonya'dan bağlanıyormuş gibi görünüyorsunuz.
Özetlemek gerekirse bir V P N'in çalışma prensibi üç basit adıma dayanıyor. Birincisi veri şifreleme. Dijital iletişiminizi mühürleyip okunmaz hale getiriyor. İkincisi I P adresi gizleme. İnternetteki kimliğinizi ve gerçek konumunuzu bir maske gibi gizliyor. Ve üçüncüsü güvenli tünelleme. İnternet trafiğiniz için dışarıdan kimsenin giremeyeceği zırhlı ve özel bir otoyol yaratıyor.
Peki tamam, teknik olarak nasıl çalıştığını anladık ama bu bizim günlük hayatta ne işimize yarayacak? İşte şimdi V P N'in bize sağladığı o somut faydalara, yani korunma, gizlilik ve özgürlüğe geliyoruz. Aslında V P N size üç tane süper güç veriyor diyebiliriz. Birincisi korunma. Hani o kafede bağlandığınız savunmasız Wi-Fi var ya, işte oradayken bile verilerinizi güvence altına alıyor. İkincisi gizlilik. İnternet servis sağlayıcınızın ve attığınız her adımı takip eden reklamcıların sizi izlemesini engelliyor. Ve üçüncüsü de özgürlük. Coğrafi engelleri ve internet sansürünü aşarak size sınırsız olmayan bir internetin kapılarını aralıyor. Şimdi çok kritik bir konuya geldik. Ücretsiz V P N'lerin gerçek bedeli. Hani o meşhur bir söz vardır ya, bedava peynir sadece fare kapanında olur diye. İşte tam olarak o mesele. Bu söz, ücretsiz hizmetlerin iş modelini mükemmel bir şekilde özetliyor. Düşünün, bir hizmeti ayakta tutmanın sunucu, yazılım, bakım gibi ciddi maliyetleri var. Eğer bu maliyeti siz cebinizden ödemiyorsanız, şirket bunu başka bir yolla karşılamak zorunda. Ve genellikle bu yol, sizin en değerli varlığınız olan kişisel verilerinizin satılması oluyor. Bu grafikteki rakamlar gerçekten endişe verici. Avustralya'da yapılan kapsamlı bir araştırmaya göre incelenen ücretsiz V P N hizmetlerinin tam yüzde seksen dördü kullanıcı verilerini sızdırıyor. Evet, yanlış duymadınız. Sizi koruması gereken uygulama tam tersini yapıyor. Dahası yüzde on sekizi trafiği şifrelemiyor bile ve en kötüsü yüzde otuz sekizi içinde zararlı yazılımlar barındırıyor. Bu gerçekten inanılır gibi değil. Bu tablo, ücretsiz ve ücretli hizmetler arasındaki o devasa farkı çok net bir şekilde ortaya koyuyor. Ücretsiz modelin gelir kaynağı sizin verilerinizken, ücretli modelinki sizin aboneliğinizdir. İşte bu temel fark, gizlilik politikasından güvenlik seviyesine, hızdan sunucu sayısına kadar her şeyi doğrudan etkiliyor. Geldik en önemli bölüme. Güvenilir bir V P N nasıl seçilir? Madem ücretsiz olanlar bu kadar riskli, o zaman doğru seçimi yapmak için nelere dikkat etmeliyiz? İşte size adım adım bir kontrol listesi. Bir V P N hizmetine güvenmek için üç temel unsuru kontrol etmelisiniz. Biz buna güven üçgeni diyoruz. Birincisi politika. Şirketin kesinlikle ama kesinlikle kayıt tutmama yani no-logs politikası olmalı. İkincisi kanıt. Bu politikayı sadece söylemeleri yetmez. P W C veya Deloitte gibi saygın, bağımsız firmalar tarafından denetlenip onaylanmış olması gerekir. Ve üçüncüsü konum. Şirketin merkezinin Panama veya İsviçre gibi kullanıcı gizliliğini yasal olarak koruyan bir ülkede olması kritik öneme sahip. Tabii ki iş sadece politikayla bitmiyor. Teknik özellikler de hayati. Askeri düzeyde kabul edilen A E S iki yüz elli altı şifreleme standardı bir zorunluluk. Kill switch özelliği, V P N bağlantınız bir anlığına bile kopsa veri sızıntısını önleyen bir sigorta gibidir. D N S sızıntı koruması ve OpenVPN ya da WireGuard gibi güvenli ve modern protokoller de olmazsa olmazlar arasında.
Sonuç olarak V P N kullanmak sadece teknolojiyle ilgili bir tercih değil. Bu, dijital dünyada kontrolü ele almak, kendi gizliliğimize ve güvenliğimize proaktif bir şekilde sahip çıkmak demek. Pasif bir kurban olmak yerine bilinçli bir dijital vatandaş olma eylemidir.
Bu yüzden bu bölümü size şu soruyu bırakarak bitiriyorum. Peki siz dijital dünyadaki ayak izinizin kontrolünde misiniz? Sanırım hepimizin bu soruyu kendine sorması gerekiyor.